Nalkapon T V'den hızlı giriş altılı Nilkan'da dört numaralı Lakers, altı numaralı Şanlıtay, yedi numaralı Javinger ve on numaralı Gazı Fals olarak altının ilkanı sıralayacağız. Altının ilkanı dört, altı, yedi, on. Altının ikinci anda kalitesi bu gruptan hayli hayli yüksek olduğunu düşündüm. Uzun zamandır koşması da üç numaralı Yiğit Batuhan, aynı şekilde dört numaralı Aldarevin ve beş numaralı Gener Sultan. Altılının üçüncü anda bana göre en kolay yarışını yapacağını düşündüm. Çıktığı gibi bitirmesini bekledim. Bir numaralı Megastar'ın kuyruğunu da yakalayamazlar. Altılının dördüncü anda kalitesi bu gruptan hayli hayli yüksek olduğunu düşündüm. Acı orijiniyle iki numaralı Bayemir yine rövanşı vermeyecek diyorum. Altılının beşinci üç dokuz basmanı. Altılının dört beşinci üç dokuz basmanı. Altılının sonu bir numaralı Gürsey, dört numaralı Berat'ım, altı numaralı Doğanoğlu. Aman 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 dikkat dedim. dokuz numaralı Asil Nefes. Beni durdurabilecek yok mu diyen on bir numaralı Dur Dur Beni ve on üç numaralı Gül Biten yazıp bugün Adana altılısını içeri atacağım. Nalkapon T V'den herkese bol şans.